Salam dostlar. Bugün sizlerle beraber P E S iki min iyirmi bir oynayacağız uzun aradan sonra. Aa, yox, dünən çəkmişdik. Dünən yəni çəkmişdik. Neyse. Davay başlayaq. Bu arada oyunun başlayayım yani on birinci dakikasında başlattım. Ee, video çəkmək e, bu, bu arada kanalıma abone olup like atmayı yadınızdan çıxartmayın. Oyun video reisi çempionata da yaxın başlayacaq. Ertuğrul'a deyəcəyim oyuncu oyuna doğru yani çempionataya başlayaq. iki min iyirmi birin çempionatasına başlayaq. Yəni bir iki gün sonra başlayar əminəm ki çempionata. Ertuğrul'a mesaj atacağım. Qoy desə ki, hə, başlayarıq. Neyse. Çempionata da Ertuğrulu əzəcəyəm. Buna əminəm çünki yeni takımımda var Van Basten, Arshavin, Mahrez, Messi, Ronaldo. Əla şeylər var. Dünən dörd yüz altmış MyClub parası çəkdim. Bu arada gol attım. Dünən dörd yüz altmış MyClub parası çəkdim. Van Basten atıb. Dünən dörd yüz altmış MyClub parası çəkdim və toplar açdım Ronaldo üçün. Heç nə çıxmadı. Ronaldo çıxmadı. Oyun deyir ki, illa şey, bundan get al Ronaldo. Amma məndə mənə qoydular. O yüzden nə edəcəyik? Gələn iki min iyirmi ikidə deyə iki min iyirmi ikinci ildə bəlkə çəkərik videoda alarıq. Casemiro zat çıxdı ən yaxşı. Haftanın ən yaxşısı Casemiro. Sonra ikinci ən yaxşı ki, ki Juventus'un yaxşı stoperi Chiellini çıxdı. Şensi çıxdı, kaleci çox lazımdır. Derken ölüm makinesi. Van Basten. Bu adam tam bir ölüm makinesidir. Messi'ye bu arada yıkım lordu adını taktım. Ölüm makinesi adını lakabında Van Basten'i taktım. Bu arada dünən Deco çıxdı mənə. Dünən Deco çıxdı. Gel görüm. Alex Van Dunder. Alex Van Dunder'den aldık. Mahrez. Mahrez gidiyor. Mahrez. Yürüyen uçak Mahrez. Müslüman kral golünü atıyor. İşte bunun adı dostlar Müslüman kraldı. Mahrez. Salah'tan sonra en yaxşı Müslüman oyuncu Mahrez. En yaxşı Salah'tı dostlar. Salah'tı. Sonra Mahrez. Müslüman tabii.
Müslümanların krallığı golünü atıyor. Bu arada bence Salah en yaxşıdır ama bu da bir tane kraldır. Çünkü bu da Müslümandır ve çok yaxşı bir tane oyuncudur. Casemiro pasını veriyor. Arshavin. Mahrez. Müslüman kral yine gidiyor. Müslüman kral. Müslüman kral. Müslüman kral. Açık elədi mi? Yok artık. Bacak arası tuttu. Bu arada onu Yoksa açık oldu. Telefon düştü ya la. Heyecana bak sen. Telefon düştü. Süper. Casemiro. Casemiro vuramadı. Bonucci alamadı. beş sıfır. Bir özel antrenördü. Antrenörü Şensiye ve Çizgi'yle basına qərar verməmişəm. Skriniar. Skriniar'dan başka bütün takım mordu. Şensi. Şensi pasını veriyor. Mahrez ama geçmedi. Yuri Mahrez. Mahrez Müslüman kral almadı. Rodrigo Caio pasını geçemedi. Oho. Gol olmayacak. Bunu bilirəm. Korner oldu. Nefret edirəm bırakın beni korner atanda. Qapçı ilə dəymir. Dostlar, Skriniar gidiyor. Skriniar pasını veriyor Deco. Deco pasını veriyor. Van Basten. Van Basten pa ölüm makinesi. Pasını verdi Müslüman krala. Ölüm makinesi yapıştırıyor. Olmadı. Müslüman kral olmadı. Ne hal kaleciymiş ya la. yetmişlik altmışlık kaleciye baksın. Orta seviyede yetmişlik altmışlık verdi. Müslüman kral golünü atacaktı lakin. Offside geldi. Arkadaşlar şu an ses dalgasının içinden geçmiş gibi. Bir ses var. Gedene. Bakak. Hadi ölüm makinesi çatarsın. Çatamadı. Simon Casemiro pasını veriyor Sané'ye. Deco. Santeko'ya. Pires Sané'ye. Ölüm makinesine Sané'den. Van Basten. Ma Müslüman Kral Mahrez. Ve Deco. Olmadı.
Oğlum sizin pasınız ne lan? Diyor Rodrigo Caio. Pasını verdi. Van Basten. Van Basten pasını veriyor Sane. Sane ve Sane. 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 İşte bunun adı Sane'dir. Ertuğrul'un en sevdiği ikinci oyuncu. Messi'dir birinci. Məndə də Messi'dir birinci. Sonra Sane'dir. Onda. Mənim ən sevdiyim Messi, sonra Agüero, sonra Sane. Hə, birazcık ortaq yönümüz var. İkimizin də sevdiği Messi'dir. Ama onun ən sevdiği ikinci şeydir, Sane'dir. Mənim ən sevdiyim ikinci isə Agüero'dur. doxsan yeddi Agüero Totti gəlmiş haftanın taxımına. Bir açaram buradan. Ölümünə MyClub parası birikdirərəm. Axır açaram. Agüero çıxsa evi yıxarım. <laughs> Rodrigo Caio pası veriyor Deco. Deco, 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 Deco. Rodrigo. Van Basten, Van Basten ölüm makinesi golünü atıyor. Ölüm makinesi Van Basten. doksan yedi Van Basten'in adına. Van Basten. Deco, Van Basten, Skriniar. <laughs> Hamı orada toplandı. Bütün oha, bütün Totiler orada toplandılar. Totiler toplandı bu arada. Totiler yani takımdaki diğerler doksan dört üstler toplandı. Bölge yan çizgi üç yüz elli. Mahrez pasını veriyor. Van Basten ölüm makinesi. Ölüm makinesi <laughs> yanına. O neydi? Normalde refleksleri çok yaxşıdır onun. Necə oldu? Deco, Van Basten, Van Basten, Van Basten. Necə alırlar lan Van Basten'den? Çalım atarım indi bir yıxılarsınız. Vay, çalım atamadım. Topu alsaydım çalım atardım. Göde Rodrigo Caio, kaleci, Şensi'ye pas. Şensi'den Rodrigo Caio'ya geçmedi. Rodrigo Caio, Arshavin qoy Van Basten'e verim. Fena çalımlayacağım onları. Oğlum Van Basten'e lan. Koymadılar ha. Van Basten. Van Basten. Axır bu səfər gol. Ama çalımlayacağım. Gəlin lan sülaləviz gəlsin. Allah çalım eləmədim. yedi sıfır maç bitiyor. yedi sıfır utduq onları.
yüz MyClub parası olsa top açarım. Ama imkansız seksen MyClub. Özel antrenör yedi yüz yetkinlik puanı kazanma ödülü. Antrenör. İndi bir basaq. Gedək. Antrenör neçəli idi? üç min beş yüz. Kimə basaq? Neredeyse her şey max'tı ki. Takımın her şeyi max'tı. Casemiro yok yok Bonucci. Bonucci'ye basaq hadi. Bonucci stoperimiz güçlü oldu. Bonucci üç bin beş yüz antrenör basıldı gitti. Beşinci seviye seksen dokuz Bonucci. İki seviye arttı. Bir de nerede yetenek avcımız var, onu açaq. Hücum bölgesi genişlik. Silver ball ne ama vermeyip. Üflüyürəm düzəlməsi üçün. Mən necə bir adam? Neyse, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Sağ olun. Kanalıma like atmayı, abone olmayı yadınızdan çıxartmayın.